Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox 500 oynuyoruz. Arkadaşlar ben defansı sevmiyorum. Ben en çok arkadaşlar sesimi yükselteceğim şimdi. Bakın arkadaşlar, ben bunu seviyorum. Bakın. Bakın. Sevmemin yanı karakterler. Ama karakterler çok değil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu karakter mi, yorumlara yazınız. 9 ve 10. da Red Titan Cameraman. En sevdiğiniz karakter hangisi? Oyunda ama en sevdiğiniz. Benimki Titan TV Man ve Titan Cameraman ve Titan Speakerman oldu. Bu yani Upgrade Titan Speakerman, Upgrade Titan Cameraman, Titan TV Man. Dur. Arkadaşlar burada şey iyileştirme var. Burada bağırıyor. Uçuyor. Şeyinden ışın çıkartıyor. Ateş atıyor. Yere vuruyor. Vuruyor. Oturuyor. Eğiliyor. Ölüyor. Ölme krizi. Bunu bastığımızda bir şey değişmiş. Özel sadece şarkı değişiyor. Bu bitti. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğeri Titan TV Man. Bunun çok şeyi yok ki. Gösterdiğim gibi vurma, ayağa vurma, yani yere vurma, çekme, bunu göstermemiştim. Teleport.
Aa, acaba bu neymiş? Aa, İsla burası bizim Titan TV Man'in yeri. Arkadaşlar böyle bir TV Man bunu videosunu çekmeden önce bana saldırıyordu Titan kameraman o zaman. Burada hoparlör gidiyor. Burada da hoparlör gidiyor. Burada da hoparlör gidiyor. Burada da ekran gidiyor. Neyse, diğerini gösteriyorum. Bu kadar süreceğini bilmiyordum ha. Nasıl ya? Ukrayna Fnegrad. Fnegrad. Şu yere vurmak, vurmak, yapamayan çekiç ve vurmak, uçmak. Bunu zaten biliyorsunuz. Böyle vuruyorsun. Böyle de bu. Aa, hayır. Böyle de vuruyor. Tamam arkadaşlar. Göstermiş oldum. Bye bye. Ben gidin kameramı.